Biz buradaki sistemi halen tam anlamıyla oturamadık. Ya pazar günleri inanın pazarın içinden dışarıda daha çok büyük bir pazar oluşuyor. Ve her gün kavgasından, dövüşünden bıktık. Ben yetkililere buradan sesleniyorum. Birileri ölünce mi müdahale edecekler? Bizim giriş ve çıkış yollarımızı kardeşim sağlı solu park edip kapatıyorlar. E biz bunları inelim, biz mi meydanlarda bunlarla mücadele edelim? Yoksa devletin polisi, jandarması, zabıtası mı mücadele edecek? Eğer sen beni buraya çıkarttıysan, ben yasalara uydum, geldim buraya geldiysen, aşağıdaki insanlara bana uyguladığın her şeyi onlara da uygulamak zorundasın. Nasıl geldin jandarmanla, polisinle, zabıtanla benim dükkanımı mühürlediysen, git kardeşim onları da mühürle. Pazar haricinde buraya insan gelmiyor. E pazar pazarın içinde oluşmadığı müddetçe, aşağıda oluştuğu müddetçe de bir anlamı yok yani. Şehrin içinde araba satmakla dağın tepesinde araba satmanın arasında dünya farkı var.
Alışveriş merkezlerinin önlerinde, sanayide veya atıyorum ki popüler yol kenarlarında veya işte nokta atış yerlerde arabalarını işte bir binici arabası olarak yazıya asarak, levha asarak satmaya çalışıyorlar. Ve dışarıdan müşterilerimiz onlar tercih ediyor. Arabalar pert çıkıyor, kazalı çıkıyor vesaire vesaire. Biz istiyoruz ki burada bir düzen olsun, bir hareketlilik olsun, bir hiza olsun. O hizaya herkes uysun.
Sadece biz aracı olarak buradaki ticaretlerin düzgün olsun diye bu pazarı bulduk. Bu pazardan emin olun buranın çok da büyük bir geliri yok yani. Olsa da olur, olmasa da olur bizim için bundan sonra.